Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben İzmir'in Ödemiş ilçesinde bulunan Gölcük'e geldim arkadaşlar. Ya internette bir araştırma yaptığıma göre Gölcük'te böyle iki üç tane bir kamp alanı vardı. Ben de herhangi birini tercih ettim ve geldim. Yani kısacası bir kamp alanındaki bir günümü sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki ben buraya Manisa'dan geldim. Manisa'dan buraya gelirken herhangi bir sorun yoktu ama bildiğiniz üzere Gölcük'e gelirken Bozdağ yolundan geçiyoruz. Diğer adıyla o Bozdağ'ın yoluna ne diyorlar biliyor musunuz? Yılanlı yol. Bildiğiniz o yılanlı yoldan böyle döne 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 geldim. Arabada iner inmez çok kötü oldum. Biraz kendime böyle gelmek istedim. Neyse kendim dinledim vesaire derken geldik. Burada güzel bir göle karşı bir hani bir ortamımız var. Masamız falan var vesaire işte. Buradaki kamp yerimi sizlere göstermek istedim. Yani kısacası benimle bir gün kamp yapacaksınız burada. Arabamızdan da zaten eşyalarımızın bir kısmını ben, daha doğrusu arkadaşım indirmişti. Şimdi geri kalanını indiriyoruz. Böyle kendimizce bir hani hafta sonu kaçamağı yaptık. Sizler de böyle kaçamaklar yapmayı seviyor musunuz? Daha önce hangi yerlerdeki kamp alanlarına gittiniz merak ediyorum. Bu düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız memnun olurum. Nereye gittiniz, nasıl yerler vardı, güzel miydi, memnun kaldığınız yerleri de bana yorumlar kısmında sohbet amaçlı yazabilirsiniz. Ben de gördükçe, mümkün oldukça zaten sizlere cevap veriyorum arkadaşlar. İşte suyumuz, masamız, sandalyemiz, çadırımız, her şeyimizi getirdik. Şuna da şöyle alalım da. Bakın burada her şeyimiz, tüpümüz, hasırımız, çadırımız, hepsi mevcut. Çadırımızda buraya kuracağız. Tabii çadırın altına şöyle bir hasır her zaman için seriyorum ben. Bu da çadır. Arkadaşlar ben akşam geldiğim için şu an ortam hani karanlık, belli başlı yerlerde lambalar var. Karşımda da göl var. Göl gerçekten şu an çok güzel gözüküyor. Bilmiyorum kamerada siz görebilecek misiniz ama karşı tarafta böyle ışıklandırmalı yerleri de vardı. Güzel bir görüntüsü var. Dediğim gibi akşam geldiğim için karanlık ama sabah ben size burayı böyle gündüz açık bir havada da tekrardan göstereceğim videom içerisinde. Şimdi çadırımızı kuracağız.
Ama geri gel. Bak bak bak. Bak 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 bak.
Bir çığır hele bak bu yerde. Arkadaşlar gerçekten de çok güzel bir yere gelmişim. Yani sessizlik, huzur, insan az, tamamen doğayla iç içe bir yerdeyim biliyor musunuz? Güzel bir yermiş ya. Dediğim gibi yani İzmir'in <laughs> İzmir'in Gölcük'te bulunan işte kamp alanlarından herhangi birine bir yerine geldim. Böyle bir yerle karşılaşacağımı hiç ummuyordum ama gerçekten de güzel bir yermiş. Göl de tam da karşımda. Ben şu an keyfimi yapıyorum. Meyvelerimi, her şeyimi getirdim. Çayımı da koydum ocağa. Sabah da dediğim gibi buranın böyle açık bir şekilde gündüz gözüne size göstereceğim. Karşımdaki özellikle de gölün manzarasını. Dediğim gibi sizler için umarım güzel video olur. Sorularınız varsa da sormanız yeterli. Sabah görüşürüz arkadaşlar.
Oğlum da gel. Baba.
Herkese günaydın arkadaşlar. Biz Gölcük'teki kamp hayatımızın sabahına uyandık. Şimdi her yeri günlük güneşlik ve şu doğanın manzarasını görüyor musunuz? Size hemen şöyle bir Gölcük manzarasını göstermek istiyorum. Göle karşı kahvaltı yapacağız biraz sonra. Gölcük'ün doğasını, havasını, suyunu, her şeyini çok sevdim. Sabaha kadar deliksiz uyumuşuz diyebilirim yani. Gerçekten de hani genelde hep yazın böyle kamp yapıyorduk o sıcaklarda ama böyle havalar biraz soğukken de gelip kamp yapmak da güzel oluyormuş. Bunu da tecrübe edindim. Bir sonraki kamp yerim de siz belirleyin. Nereye gideyim? Yani neredeki kamp yerlerini önerirsiniz bana? Nerede kamp yapmamı istersiniz? Siz belirleyin, yorumlara yazın. Ben de sizler için gelirim orada bir günümü sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Ben burada kahvaltı yapıp çayımı yudumlarken sizler de şuradan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olarak bana destek vermeyi ve dediğim gibi düşüncenizi muhakkak yorumlarda yazmayı unutmayınız. Görüşürüz.